Sevgili arkadaşlar, temel kavramlar konusunun ikinci video soru çözümüne devam ediyoruz. Sayı kümeleriyle alakalı. Sıradaki sorumuz 2015 LYS sorusu. Yine pozitif tam sayılar kümesiyle alakalı sorulmuş bir soru. X pozitif tam sayılar kümesinin bir elemanı olmak üzere 10x bölü x artı 3 ifadesi bir tam sayının karesine eşit olduğuna göre x'in alabileceği değerler toplamı kaçtır diyor. Bakın şuradaki 10x artı 3 ifadesini aslında çok ileride bir konu. Yani polinom övmesi diyoruz biz buna ama ben x yerine x artı 3 yazarak gelmek istiyorum. Ne olur? 10 çarpı x artı 3. Bakın bunu dağıttığınız zaman şöyle bir şey bulmuş oluyorsunuz. 10x artı 30 yanına eksi 30 terim ekleyip terim çıkardım. Yani 30 ekleyip 30 çıkardım. Ne olmuş oluyor bu ifade sadeleştirdiğinizde? 10x bölü x artı 3 aynı sayıyı elde etmiş oluyoruz. Demek ki yanlış bir şey yok. O zaman 10x artı 3 eksi 30 bölü x artı 3 bir tam sayının karesine eşittir diyor ya. Ben buna kare diyorum. Pekala ayırıyorum. 10x artı 3 bölü x artı 3 evet eksi 30 bölü x artı 3. Kime eşit? Bir tam sayının karesine. Ya hocam bir tam sayının karesi ne demek? Mesela 1'in karesi 1. 2'nin karesi 4. 3'ün karesi 9. Yani şu sorunun cevabı 1, 4, 9, başka 16, 25 gibi sayılar çıkması lazım. Tam kareden kasıt o. O zaman diyorsunuz ki şu sadeleşmeyi yapabilirim. X artı 3 ile x artı 3 birbirini götürür. Burada kalır 10 eksi 30 bölü x artı 3. Evet bakın bu ifadenin bir tam sayının karesine eşit olabilmesi için şuradaki 30 bölü x artı 3 ifadesinin 1 olması lazım. Öyle değil mi? Çünkü 10 eksi 1 9 bir tam sayının karesidir. O zaman şöyle gösterelim. X artı 3 kime eşit olur? 30'a x öbür tarafa attım. X eşittir 27. Harikayız. Peki bir sonraki ne olur? Yine bakın arkadaşlar 30 bölü x artı 3 ifadesi eğer 6'ya eşit olursa 10 eksi 6 eşittir 4. 2'nin karesi olmuş olur. Buradan da bakın payda x artı 3 kaça eşit oluyor? 5'e eşit oluyor. Böylelikle x eşittir 5 eksi 3'ten 2 bulmuş oluyorum. Bana şeyi soruyor. Peki başka değerleri yok mu öğretmenim? Var ama onlar bulduğumuz sayılar pozitif tam sayılar değil. O zaman değerler toplamını sormuş oluyordu. 27 artı 2'den cevabımız 29 diyerek bir sonraki soruya. Evet arkadaşlar güldüğünüzü görebiliyorum. Ben de gülüyorum. Çok özel bir sorumuz var.
Deneme sınavlarında çok sık karşılaşılan bir soru. Öğrencilerin böyle veryansını ettiği bir soru. A küçüktür B küçüktür C olmak üzere 2A artı 5B artı 10C eşittir 105 ise neyi sormuş? A tam sayısı en çok kaçtır diye. Arkadaşlar ben size müthiş bir pratik vereyim. Siz bu sorularla bir daha uğraşmayın. Gidin şöyle rahat rahat dersinizi çalışın. Bakın 2A artı 5B artı 10C küçüktür 105 ise hemen 105'te buraya yazıyorum. Yapacağım tek şey arkadaşlar. Bütün sayılara yani A'ya, C'ye her birine B diyerek yoluma devam ediyorum. Yani A küçüktür B küçüktür C verilmemiş mi? Değeri verirken de kafaya göre vermiyorum. Ortadaki harf kimse onu veriyorsunuz. Arkadaşlar bütün soruları reel sayılar şöyle sıralamalı soruları bununla yapabilirsiniz. İnanın hiçbir soruyu kaçırmazsınız. Zaten burası neydi arkadaşlar? B'ydi. B'yi de ellemiyorum. O zaman ne olur? 2B artı 5B artı 10B. Değil mi arkadaşlar? Buradan kaç bulmuş oldum? Küçüktür 105 diyoruz. Buradan ne gelir? 17B küçüktür. Bakın arkadaşlar 17B küçüktür kaç? 105. Buradan B ne olur? B sayısı kaç kere var? 6.17 olmuş olur. Var mı problem? Bir de arkadaşlar yani bu sayıların tamamını ne kabul ettik? Bak şöyle de yapabilirsiniz. Sayıları siz kim istiyorsa A sayısı en çok kaçtır diye soruyor ya. Ben bu ifadeden hani şeyi buldum. B sayısı 6.17'den küçük bir sayı. Peki A sayısı küçüktür, B küçüktür, C değil miydi? O zaman B sayısı 6.17'den küçük reel sayılar. A sayısı da B'den küçük olduğuna göre 6.17'den küçük olduğuna göre o zaman A tam sayı olarak en az kaç olur? 6 olmuş olur. Bakın tam sayı olarak söylüyorum. Yani burada A, B, C için bir şey söylememiş. B ve C reel sayılar olabilir. B sayısı 6,17'den küçük sayılar. O zaman A sayısı B'den küçük yani 6.17'den küçük en büyük tam sayı kimdir? 6 olarak sorumuzun cevabını yazmış oluyoruz. Arkadaşlar bakın bir soru daha. Yine çok çok özel bir soru. Deminki soru stilinin aynı olan bir soru. Burada yine siz 1 bölü A artı 1 bölü B artı 1 bölü C eşittir kaç vermiş? 1 bölü 9.
Ne istiyor bizden? A'nın en büyük değeri kaçtır diye sorulmuş. Bakın arkadaşlar şurada A küçüktür, B küçüktür, C diyor ya. Ben ne demiştim arkadaşlar sizlere? Şuradan hepsini B alabilirsiniz. Bakın her birinin yerine ne yazdım? B yazdım. Yani 1 bölü B artı 1 bölü B artı 1 bölü B kime eşit? 1 bölü 9'a. Buradan paydalar eşit, öyle değil mi? 1, 1 daha 2, 1 daha. 3 bölü B eşittir 1 bölü 9. İçler dışlar çarpımı yaparsak arkadaşlar B kime eşit? 9 çarpı 3'ten. Evet. B sayısını kaç buluyoruz? 27. Pekala ben B sayısını 27 buldum mu? Buldum. A sayısını soruyordu ve en çok soruyordu. A sayısı 27'den küçük, en büyük sayı kim olur? 26 sorumuzun cevabı olmuş olur. Arkadaşlar bir daha bakın. Bir önceki soruyu yine buraya alayım ben. Bir önceki soruyla kıyasımızı yapalım. Bakın aynı soru kalıbı görüyor musunuz? Şurada A küçüktür B küçüktür C. Bu ifadeyi payda yazmayarak 2A artı 5B artı 10C vermiş. Ben ne yaptım? Ortadaki harf kim? B. Hepsine B diyerek yoluma devam ettim. 2B, 5B ve 10B alarak değil mi arkadaşlar? B'ye yakın bir değer buldum. B sayısı 6.17'den küçüktü. A sayısı da 6.17'den küçük. En büyük tam sayı 6 olur. Peki şu iki soru arasındaki farkı veya benzerliği görebiliyor musunuz? <laughs> Evet, ben de görüyorum, özel soru. Bakın A küçüktür B küçüktür C. Evet. Tanım kümesi pozitif reel sayılar. Bu defa bakın paydalar yok ama burada payda var. O zaman 1 bölü A artı 1 bölü B artı 1 bölü C. Ne yaptık? Yine aynı şekilde evet A'ya ortadaki harf kim? B. O zaman A'ya B dedim. C'ye B dedim arkadaşlar. Bakın ne oldu? 1 bölü B, 1 bölü B, 1 bölü B. Toplamda 3 bölü B eşittir 1 bölü 9. B eşittir 27 bulmuş oldum. Arkadaşlar 27 ortadaki sayı değil mi? Buradan A eşittir 26 en çok olur. Sevgili arkadaşlar bir uyarı yapayım. Size buradan C'yi de sormuş olabilir. C en az tam sayı olarak kaçtır diye sorarsa C de 28 olurdu diyoruz ve böylelikle sayı kümelerinin soru çözümünü bitirmiş olup tek çift sayılar konusunun soru çözümüne başlayabiliriz. Arkadaşlar birinci sorumuz klasik tipik bir tek çift sayı sorusu. X eleman Z yani tam sayı olmak üzere 5x eksi 4 ifadesi bir çift sayı olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi veya aşağıdakilerden kaç tanesi kesinlikle çifttir diyor. Arkadaşlar bakın 5x eksi 4 ifadesi.
Eğer çift ise. Peki 4 çift değil mi? Kesinlikle ama kesinlikle. Bakın 4 çift. Çiftten ne çıkarsa çift kalır. Çift çıkması lazım. O zaman buradan 5 çarpı x eşittir çift. 5 tek sayı. Tek sayıyla neyi çarparsam çift olur? Arkadaşlar x kesinlikle ne olmak zorunda? Çift olmak zorunda. Peki arkadaşlar x bir tam sayı mı? Evet. Size ben bir pratik daha vereyim. Bakın x çift. X eşittir tam sayı diyor ya. X'i eksi 2 alalım arkadaşlar. X'i eksi 2 aldığım zaman bizden neyi istiyordu? Çift sayı olsun. Yerine yazalım. A şıkkı için 5 çarpı eksi 2 artı 6'dan artı 4'ten cevabımız eksi 6. Tek mi çift mi? Burası çift. 9 çarpı eksi 2'nin karesi 36. Evet, burada çift. Değil mi arkadaşlar? Etti 2 tane. Hocam siz niye eksi 2 aldınız sevgili arkadaşlar? Bunlar işte soru kalıplarının en güzel soruları. Siz eğer x'e pozitif bir sayı derseniz 2'nin karesi, 2'nin 4. kuvveti çift gibi görünür ama bakın şuradan 2 üzeri eksi 2 dediğim zaman 1 bölü 4 nedir arkadaşlar? Bu ifade bir tam sayı değildir. Öyle değil mi? Yani C sayısı kaç tanesi çift sayıdır diyor. Arkadaşlar şu ifade 1 bölü 4 bir çift sayı değil, reel sayıdır. Aynı şekilde bunu yerine yazdığımız zaman eksi 2, 3 üzeri eksi 2 artı 3, 1 bölü 9 artı 3. Bakın arkadaşlar 27 bir daha 28 bölü 9. Bu sayıların tek veya çiftliklerinden bahs edilemez. O zaman cevabımız A ve B nasıl sayılardır? Çift sayılardır deyip sorumuzu bitiriyoruz. Bir sonraki soru, ikinci soruya geçelim. X bir tam sayı olmak üzere 7x kare artı 1 ifadesi çift ise. Evet, bir daha. X bir tam sayı, 7x kare artı 1 ifadesi çift ise aşağıdakilerden hangisi kesinlikle tektir diyor. Arkadaşlar bakın burada x eşittir eksi 3 için. Şuraya eksi 3 düşünün. Hocam niye değer veriyorsunuz? Ne dedik? Üslü ifade gördüğünüz zaman negatif sayıları kullanın. Eğer sağlıyorsa problem yok. Ben buradan x'e eksi 3 aldım A şıkkında. Ne oldu? Eksi 3 üzeri eksi 3. Arkadaşlar eksi 1 bölü 27 reel sayılar, değil mi? Rasyonel sayılar tek veya çiftliklerinden bahs edemeyiz. İkinci soruda x'e 3 verelim. Bakın yine aynı şeyi bulmuş oluyoruz. 3 üzeri eksi 3. 1 bölü 27. Ya unutmayın, rasyonel sayıların siz tek ve çiftliklerinden kesinlikle bahs edemezsiniz. Peki C şıkkı için x'e 1 verdiğim zaman 1 artı 1 üzeri 4. 2 üzeri 4 16 arkadaşlar, benden ne istiyor? Tek istiyor. Ama ben buraya ne buldum? Çift buldum. Devam ediyorum. D şıkkına bakalım. D şıkkında arkadaşlar siz x eşittir eksi 7 aldığınız zaman bakın ne olur burası? Eksi 7 artı 4 üzeri eksi 7. Evet, eksi 1 bölü 3 üzeri 7 bulmuş oluyorum arkadaşlar. Ne konuşmuştuk? Rasyonel sayıların tek ve çiftliklerinden bahsedilemez. Arkadaşlar burada eksi 7 ve eksi 3 aldım ya. Bakın bunu aklınıza ne olur kazıyın. Muhakkak aklınıza tutmanız lazım. Kuvvet gördüğünüz zaman tam sayılarda negatif sayıları kullanmaya çalışın arkadaşlar. Soru çürütmeye çalışıyorsunuz. Evet, burada E şıkkındayız. E şıkkında arkadaşlar x artı 4 üzeri 5 ifadesi kesinlikle tek sayıdır diyor. Bakın 7x kare artı 1 ifadesi çift sayı, öyle değil mi? Biz 7x kare artı 1 ifadesi çift sayı ise evet ne olmalı arkadaşlar? X kesinlikle bir tek sayı olmalı. Onun için tek sayılar verdim. Son şıkta yerine yazdığımız zaman bir tek sayı yazalım. Örneğin 1 artı 4 üzeri 5. Bu da eşittir 5 üzeri 5. Değil mi arkadaşlar? Ne olur? Tekin bütün kuvvetleri tek. O zaman cevabımız Edirne olmuş olur. Son kez x bir tam sayı, 7x kare artı 1 ifadesi çift sayı ise evet x bir tek sayı. Tekle tekin toplamı çift yapar. O zaman x ne olmalı? Kesinlikle bir tek sayı olmalı. Ben de tek sayıları vererek ne yaptım? Sorumun cevabını bulmuş oldum. Bir sonraki sorumuza geçelim. 3x ifadesi çift sayı ise aşağıdakilerden hangisi daima çifttir? Arkadaşlar çok güzel bir ifade, çok güzel bir soru. Bakın 3x eşittir çift ise evet x sadece ama sadece 2 bölü 3 olur. Neden? Çünkü bize 3x ifadesi çift sayı diyor. Yani 3 çarpı x ifadesi. Ben buradan hani x'in tam sayı mı, reel sayı mı, muhakkak reel sayı, pozitif sayı mı, negatif bir sayı mı olduğunu bilmiyorum. Ama madem 3x ifadesi bir çift sayıdır, o zaman x sayısı ne olması lazım? 2 bölü 3 veya siz buna 4 bölü 3 de diyebilirsiniz. Yani x eşittir 2 bölü 3 ve 2 bölü 3'ün katları olmalı. O zaman şıklardan yerine sırasıyla yazdığımız zaman neyi soruyor bize? Aşağıdakilerden hangisi daima çifttir diye yazdığımızda bakın 2 bölü 3 artı 1. 3 kere 1 3, 5 bölü 3. Rasyonel sayılar tek veya çift olamazlar.
2 bölü 3 artı 2. 3 kere 2 6, 2 daha 8 bölü 3. Rasyonel sayılar tek veya çift olamazlar. Buradan da yerine yazalım. 2 çarpı 2 bölü 3 artı 4. Arkadaşlar 2 ile 2 4 bölü 3 artı 4'ten 3 kere 4 12. 4 daha 16 bölü 3. Rasyonel sayılar ne olamaz? Tek veya çift. Biz daima çift arıyoruz. Buradan 6 çarpı 2 bölü 3 eksi 1. Ana! Sanki geldi gibi ama 2 çarpı, evet sadeleştiriyorum. 6 bölü 3 2, 2 kere 2 eksi 1'den 4 eksi 1'den 3. Ama niye istiyordu benden? Daima çift olsun diyor. O zaman E şıkkına bakıyoruz. 6 çarpı 2 bölü 3 artı 4. 6 kere 2 12. Gizli bir yazabiliriz böyle. 12 bölü 3'ten burası kaç oldu arkadaşlar? 4 artı 4 8. Gerçekten de ne oldu? Çift. O zaman sorumuzun cevabı Edirne deyip dördüncü sorumuza geçmiş oluyoruz. Dördüncü soruda arkadaşlar 5AB artı 4 bölü 4C eksi 3 eşittir 5 ise aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur diyor. Arkadaşlar burada içler dışlar çarpımı yapalım. Paydaya 1 yazdım. Yani şöyle bir içler dışlar yapıyorum. 5 çarpı A çarpı B artı 4 eşittir. 5 kere 4 20 çarpı C 5 kere 3 15. Arkadaşlar A ve B için iki basamaklı sayı demediğinden ne alıyorum A ve B'yi? A çarpı B almış oluyorum. Peki arkadaşlar şuradan 20C ifadesi ne olursa olsun 20'den dolayı çift değil mi? Evet. 15 sayısı tek sayı. Çok güzel. Peki tek katsayıları atıyorum arkadaşlar. Hiç affetmiyorum. 4 sayısı ne oldu? Çift. O zaman şöyle bir şey. A çarpı B artı çift eşittir çift eksi tek. Arkadaşlar 2'den 1 çıktı, öyle düşünelim. Çiftten tek çıkarsa ne kalır? Tek. Yani A çarpı B artı çift işleminin sonucu ne çıkmış arkadaşlar? Tek. Çiftle neyi toplarsam tek yapar Cem, söyler misin? Evet. A çarpı B ne olmak zorunda? Tek olmak zorunda. Çarpımları tek olan sayılar kimlerdi Cem? Alayım cevabımı. Evet. Çok güzel. A eşittir tek ve ne olmalı? B eşittir tek olmak zorunda. Yani cevabımız Edirne, A'da B'de tek. Bir kez daha tekrar edeyim arkadaşlar. Sayımızı içler dışlar çarpımı yaparak 5AB artı 4'ü 1 ile çarptım. 4C eksi 3'ü 5 ile çarptım. 5AB artı 4 eşittir 20C eksi 15. 20C 20'den dolayı çift.
15 zaten tek bir sayı. Çift bir sayıdan tek bir sayı çıkarırsam sonuç tek olur. İşlemin sağ tarafını kurtarmış oldum. Sol tarafta arkadaşlar tek kat sayıları atabilirsiniz. Affetmeyin. 5'i sildim. A çarpı B artı 4 çiftti. A çarpı B artı çift eşittir. Ne çıktı buranın cevabı? Tek. O zaman çiftle neyi toplarsam cevabım tek olur? Teki toplarsam o zaman A çarpı B tek. Buradan A ve B sayıları her iki sayının da tek olması lazım ki çarpımları tek olsun. O zaman cevabımız Edirne diyoruz ve bir sonraki sorumuza devam ediyoruz. Arkadaşlar bir sonraki sorumuz X, Y, Z birer tam sayı olmak üzere. Evet, görüyorsunuz çok güzel, çok uzun bir soru. 2016 YGS sorusu arkadaşlar. 2016 YGS sorusu X, Y, Z birer tam sayı, sayı kümeleri sorusu olarak sorulmuş. Veriler var. X, Y çarpımın çift olduğunu biliyoruz. X artı Z toplamının tek olduğunu biliyoruz. Peki arkadaşlar o bildiğimiz şeyleri hem okurken buraya yazalım. Bakın madem öyle X çarpı Y çift, buraya yazmış olalım. X çarpı Y eşittir çift. Kabul. Peki X artı Z eşittir tek yazdık. Ve Y artı Z de bize tek vermiş. Onu da altına yazdık. Evet. Sevgili arkadaşlar şu iki ifadeyi alt alta yazıyorum. Bakın topluyorum alt alta. X artı Y artı 2 tane Z. Tek artı tek yani 1 artı 1 2 yapar. Burası ne oldu? Çift. Arkadaşlar bakın bir şey görmüş olduk. Şu ifadede tek artı tek çift, tamam. 2Z 2'den dolayı çift değil mi? O zaman ne oldu? X artı Y artı çift eşittir çift bulmuş oldum. Cem hangi iki sayının toplamı çift olmalıydı? Sayılardan biri çift ise diğeri de ne olmak zorunda? Kesinlikle ama kesinlikle X artı Y çift olmak zorunda. Arkadaşlar bir şey vermişti. X, Y çarpımı da çift demişti bize o zaman. Değil mi? Yani öyle vermiş, soruda öyle vermiş. O zaman ne diyoruz? Kesinlikle X eşittir çift ve Y eşittir nedir? Çifttir. Peki arkadaşlar X çift, Y çift. Peki Y'yi bulduk şuradan. Y artı Z eşittir tek değil miydi Can Alper? Öyle değil mi? Buradan yerine yazdık. Y çift artı Z eşittir tekse buradan Z'yi ne bulmuş oluyor arkadaşlar? Z de tek çıkmış oluyor. O zaman cevabımız şöyle yazalım. Ne bulduk? X çift, Y çift, Z de tek sayı. Hangileri doğrudur? Ve şıklara baktığımız zaman arkadaşlar, evet, X çift olmalı, Y çift olmalı, değil mi? X çift, Y çift, Z de ne olmalı? Tek. Hangi şık? Bakalım. X çift, Y çift, evet. 1 ve 2 doğru. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan, 1 ve 2 deyip bir sonraki sorumuza geçmiş oluyoruz. Arkadaşlar, pozitif ve negatif sayılar soru çözümüne başlayacağız. Tam sayılar soru çözümü burada bitirmiş oluyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın.